Merhaba arkadaşlar, YKS'ye yönelik örnek sorular çözmeye devam ediyoruz ama zor örnek sorular, onu da söyleyeyim. Burada derece hedefleyen arkadaşlar ilgileniyor anlamına gelebilir. Testimiz arkadaşlar, çözeceğimiz testimizdeki soru da arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan sayısal YKS'ye yönelik yeterlilik testleri arkadaşlar. Şöyle güzel kapağı var. İkinci test 10. soru olacak. Fonksiyonlarla alakalı ama zor bir fonksiyon sorusu olacak. Buraya oynatma listesi linki koyuyorum arkadaşlar. Bu kitaptan, az önce gösterdiğim kitaptan seçtiğim soruları, güzel bulduğum soruları bu oynatma listesinde toparlıyorum. Ayrıca arkadaşlar kanalımda yer alan oynatma listelerinden bazıları da bunlardır. Bunlara da şöyle bir göz atmanı tavsiye ederim. Bunlar da senin çok işine yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki arkadaşlar, F ve G fonksiyonları birer doğrusal fonksiyon olmak üzere, çok güzel. Dik koordinat düzleminde f of g, fog x yani fog, f bileşke g ve f'nin tersi bileşke g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Dıp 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 dıp. Buna göre f bileşke f1 değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar şuraya bir bakıyorum. Önce kafamda bir plan yapacağım değil mi? Bazı planlar yapacağım. Arkadaşlar planları yaparken eksenleri kestiği noktalar belli. Yani ben bu arkadaşın da bu arkadaşın da denklemini, kuralını, formülünü yazabilirim. Ben buna şeyim değil mi? Vakıfım. Peki bunları yapabiliyorsam bu değer ne işime yarıyor? Arkadaşlar benim F bileşke F işime yarıyor ya. Bak fog x'i, şu fog'u, F bileşke G'yi eğer şöyle bir şeyle bileşkeye sokarsam, bak şöyle bir şey. Bu G ile G'nin tersi zaten birim fonksiyon oluyor. Bunlar birbirini götürüyor. Bak F bileşke F ile karşı karşıya kalıyorum. Öğretmenim öğretmenim efendim. Sen bunun olsa diyorsun ama ne yazık ki bu var elimizde. Ha, bak burada da aklıma benim şu geliyor. Arkadaşlar F'nin tersinde bileşke G X in, eğer ben tersini alırsam, bunun tersini alırsam şöyle yapalım. Kırmızı kalemle göstereyim. Eğer bunun tersini almayı başarabilirsem ki bak denklemi yazabiliyorum. Tersini de kolaylıkla alabilirim. İşte bunun tersi demek arkadaşlar. İçeriye aksedince ne oluyordu? Bunlar yer değiştiriyor. G'nin tersi hepsi ikisinin de tersi oluyor ama yer değiştiriyor. Tersinin tersi de kendi oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar işte bunu bilince olay çözülüyor. Eğer ben bu arkadaşın denklemini yazabilirsem bunu da elde edebilirim. Bunu elde etmem de demek arkadaşlar soruyu çözdüm anlamına gelir. Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon y eşittir mx artı n şeklindeydi hatırla. M eğimdi.
N'de ekseni, hangi ekseni? Y eksenini kestiği noktaydı. Bak bunu bilince çok kolay oluyor. Arkadaşlar şunun denklemini hemen yazalım. Bak eğim 4 bölü 4'ten 1. Yani y eşittir x. M'si 1. 4'te kestim artı 4. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar işte bunun fonksiyonun kuralı bu. Hemen şu arkadaşı da bulalım elimizdeymişken fog x'i. Bu arkadaş da bakın arkadaşlar y eşittir 4x. Neden 4x dedim hemencecik? Eğimim 4. 4'te kesiyorum artı 4. Hayırlı uğurlu olsun. Bak o kadar kolay çıkacak ki. Tabii konsepte hakimim biliyorum da o yüzden hemen çıkacak. Arkadaşlar şimdi şu arkadaşın tersini almaya çalışıyorum. Bak y eşittir x artı 4'ün tersini alınır olur. Y'yi x cinsinden yazacağım. X'i y cinsinden yazan da y eksi 4 olur değil mi? İşte bu bunun tersidir. F'in tersinde, f'in tersinde demeyelim artık buna. Şunun tersi değil mi? Bak ki onu da az önce yukarıda zaten girizgah bölümünde söyledim sana. F eksi 1 G'nin tersi arkadaşlar x eksi 4'müş. Tamam, harika. Şimdi en başta yazdığımı tekrar ediyorum. F bileşke G, bileşke G'nin tersinde F. Arkadaşlar bak şu arkadaş, şu arkadaş zaten bu arkadaş değil mi? Şurada konuştuk onu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu fog'un içine bunu yazmam gerekiyor. Bu da kim? Bu. Bak fog'um kimdi arkadaşlar? Fog 4x artı 4 idi. 4x gördüğüm yere bunu yazacağım. X eksi 4 artı 4. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bak fog'un kimdi? 4x artı 4 idi. Fog'da x gördüğüm yere bunu yazdım. Yani x eksi 4'ü. Bitmiştir. Tamam mıyız? Harika. O zaman dıbıdıp dıbıdıp dıbıdıp. 4x eksi 16 artı 4. 4x eksi 12. Kim bu? İşte F. F x bu arkadaşlar. Tamam mıyız? Harikulade. Bana 1'i soruyor. Lütfen yerine 1 koy. 4 eksi 12'den eksi 8. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık mı? Nefissimo. Tekrar edelim arkadaşlar. Benim ilham kaynağım ne oldu? Ya dedim arkadaş bana şimdi grafikleri vermiş. Ben bu grafiklerden hemen doğrusal fonksiyonlarda zaten cillop gibiyim değil mi? Hemen çözebilirim. Ben sana burada anlattığım için uzun sürüyor. Hemen eğim 1, x, y eşittir x artı 4. Hemen yazdım. Kim bu? Bu arkadaş. Ha pardon ama ondan önce şunu dedim. Ya ben bunun denklemlerini yazarım. Peki şuna ulaşmak için ne yaparım? Şuna bileşkeye şunu ekleyebilirsem. Ama bu yok elimde. Ha bu da bunun tersi. Demek ki bunu bulacağım, bunun tersini alacağım. Bu iş hallolur. Bunu buldum. Sonra buraya geldim. 4x artı 4 bunu da buldum. Şimdi şu arkadaşın içine Şu fonksiyonun yani 4x artı 4'ün içine x gördüğüm yere neyi yazacağım arkadaşlar? Şu arkadaşın tersini yani x eksi 4'ü yazacağım. Geldim x eksi 4'ü bunun yerine yazdım. Konu kapandı. FOF'u buldum. FOF x 4 çarpı x eksi 4 artı 4 oldu. Hatta burada da hemen 1 yazabilirdik. 1 yaz, eksi 3, eksi 12, eksi 8. Tamam mıyız? İşte olay bundan ibaret. Şimdi sevgili arkadaşlar bir sonraki benim hedeflediğim soru neydi ya? Ha, şurada bir yerde yazmıştım ben onu. 15. soruyu çözmeyi planlıyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar. Ha, ne yapıyorum? Şuraya oynatma listesi linkini bıraktım. Bu oynatma listesinde arkadaşlar işte bu kitaba ait ki dediğim daha önce efsane bir kitaptır bu. Çok zor sorular var. Bu sorudan da anlayacağın üzere. Bunlardan seçtiğim sorular arkadaşlar bu oynatma listesinde toparladım. Ek de var. Ayrıca arkadaşlar Nisan 2025 itibariyle kanalımdaki diğer oynatma listeleri de bunlar bazıları. Bunlar da senin çok işine yarayacaktır. Bakmanı tavsiye ediyorum. Sen bu videoyu izliyorsan muhtemelen ispatlarla da ilgileniyorsundur. İspatlarla ilgili de oynatma listem var. Onlara da bakmayı ihmal etme. Yeni müfredat da anlatıyorum ha. Yeni müfredat işleyecek kardeşleriniz, yeğenleriniz olursa onları da haberdar edin. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.